Hepinize iyi günler. LEVAY T V'den yeni bir videomla, yeni bir içerikle beraberim. Bugün İstanbul'da O B M M Reklam Medya Ajansı'ndayım ve şu anda bir baskı atölyesindeyim. Kolay gelsin ustam.
Sağ olasın.
Ee, ben LEVAY T V'den geliyorum. Ee, burası reklam atölyesi mi oluyor?
Burası Dijital Baskı Merkezi.
Evet.
O B M Medya. İstanbul'da Seyrantepe'de faaliyet gösteriyor.
Evet.
Şu anda görmüş olduğunuz e, solvent baskı, dış mekanlarda kullanmış olduğunuz baskılar.
Evet.
İşte e, display ürünlerinde kullanıyoruz.
Evet.
Dış cephelerde.
O binaların dış cephelerini.
E, evet.
Peki bunları e, monte etmek nasıl oluyor abi?
E, montaj genelde e, cephelerde vinçle olur.
Evet.
Montaj ekibiyle olur.
Siz şurada bilgisayardan ayarlıyorsunuz herhalde. Program var. Şu şekilde.
Bu bilgisayar makinenin kendine özel e, R I P programları var.
Evet.
Orada ayarlıyoruz makineye göre. E, baskılar ayarlanıyor.
Hı hı.
Ona göre oradan gönderiyoruz. Gönderdiğimiz baskılar tabii ki beyaz zemin üzerine renkli olarak böyle çıkıyor.
Dikkatimi bir şey çekti. Başka makineler de var. Onlar ne oluyor? Tanıtabilir misiniz?
Bunlar
Mesela şurada da evet.
bu iç mekanı olarak kullanıyoruz.
Evet. Az önceki dış mekandı, bu iç mekan.
Yani o dış mekanı genel olarak o da iç mekanda kullanılıyor ama genel, yani bu da hem iç hem dış.
Evet. Bu sadece iç mekan.
Bu daha gelişmiş teknoloji, o bir alt versiyon teknoloji.
Evet. Anladım.
Bu daha hızlı, daha üst versiyon bir teknoloji.
Daha mı hızlı? Anladım.
Bu şu anda
He, bu dikkatimi çekti. Bu da çalışıyor.
bu şu anda dünyada son teknoloji, hibrit makine diye geçiyor, U V. Ee, Türkiye'de de tabii ki biz kullanıyoruz bunu.
Evet.
Bu her türlü malzemeye e, baskı yapıyor. Yani gördüğünüz üzere kumaş üzeri baskı, ışıklı light box diye kullanıyoruz.
Evet.
Burada da gösterebiliriz. Bu şekilde, evet.
Oo, bu şekilde oluyor.
Yani şu anki basılan ürün bu şekilde oluyor ışık yaptığında. Işıklı kumaş.
Bu en son sistem dediniz yani.
Bu dünya teknolojik olarak dijital baskı üzerinde son teknoloji.
Dünya. Evet. Gerçekten harika ya. Bunlar genelde Alman mı oluyor bu makineler?
Ya genelde Avrupa ama yani şu anda Çin'de daha revaçta.
Avrupa. Evet. Evet.
Yani ya yakalıyor yani. Daha doğrusu yakalamaya
Anladım. Peki bayağı reklam geliyor mu ustam?
geliyor.
Geliyor yani.
Başka şu, diğer makineler tanıtacağınız mesela şu.
Ya bu makine daha özellikli. Bu her türlü malzemeye baskı yapabiliyor.
Evet.
Cam üzerine, e, foreks üzerine, M D F üzerine, yani katı malzemelere de baskı yapabiliyoruz.
Evet.
Yani hem roll to roll hem de e, tabaka üzerine baskı yapabilen bir makine.
Evet.
Bu makine çok fonksiyonel bir makine.
Ben şunu gördüm. Hı. Reklam çok önemli değil mi? Yani reklama önem veriyor insanlar.
Tabii. Tabii ki.
Evet.
Yani bu makine, yani bu vitrin camlarında gördüğünüz yazılar, indirim yazıları, yani yazı folyo kesim makinesi olarak geçer.
Evet. Hmm. Evet.
Ee, burada gördüğünüz gibi bütün makinelerden var.
Anladım. Şu ne o? Bu böyle
Bu bunun sehpası. Tabaka üzerine basarken bunun üzerinde yürüyor.
sehpası. Evet.
Yani,
Peki malzemeyi ustam nereden alıyorsunuz? Yani genelde dışarıdan mı geliyor bu malzemeler?
yani malzeme genelde yurt dışı, e, Çin veya Almanya üzerinden geliyor.
Evet. Anladım, anladım.
Yani ya da Avrupa veya Çin.
Evet. Çok teşekkür ediyorum ustam, bilgilendirdiniz.
Sağ olun.
Size Allah kolaylık versin, iyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler.
Evet, LEVAY T V izleyenleri, e, bir reklam basım atölyesinde sizlere e, reklam işinin dış cephe, iç cephe basımının nasıl olduğunu sizlere gösterdik. E, bilgilendirmeye çalıştırdım. Başka içeriklerde, başka videolarda tekrar görüşmek üzere. LEVAY T V ile kalın, esen kalın diyorum. Hepinize iyi günler.